Şah İsmail'in Anadolu'da gizlice yaptığı kışkırtmalar sonucunda Kızılbaşlar Anadolu'ya yönelmişlerdi. Nitekim Şahkulu olayı da bunu göstermişti. Akkoyunlu Devleti'ni ortadan kaldırdıktan sonra Azerbaycan, Irak'ı Acem, Irak ve İran'ı ele geçirerek sınırlarını Ceyhun Irmağı'na kadar uzatan Şah İsmail, doğuda Özbekleri de yenilgiye uğrattıktan sonra Osmanlı illerine gönderdiği adamları vasıtasıyla Alevileri kışkırtıp kendisine yandaş yapmaya başlamış. Sultan ikinci. Bayezid'in yumuşaklığı, bazı devlet adamlarının ilgisizliği, Şah İsmail'in ümit ve cesareti dolayısıyla faaliyetlerini büsbütün arttırmıştır. Şah İsmail'in bu faaliyetleri sıralarında Trabzon valisi bulunan Şehzade Selim, Şah'ın amacını çok iyi anlamış ve Erzincan'da Şah'ın ordularını yenmişti. bin beş yüz on iki yılında Sultan Selim'in tahta çıktığını öğrenince endişeye kapıldı. Hatta Sultan Selim'in tahta çıkışını kutlamak için bir elçi göndermeyerek bu saltanat değişikliğinden pek memnun olmadığını göstermişti. Şehzade sorununu başarıyla çözümleyen Sultan Selim, Şah İsmail'e büyük bir darbe vurmak için hazırlıklara başladı. yirmi bir Mart bin beş yüz on dört Salı günü Sultan Selim ordusuyla Edirne'den yola çıktı. on günlük yolculuktan sonra İstanbul'a geldi. Burada sefer hazırlıkları başlandı. yirmi üç Nisan'da İzmit'e varan ordu burada dinlenmekteyken Sultan Selim Şah İsmail'e bir mektup yazdı. Mektubunda Şah İsmail'in Müslümanlığa aykırı olan hareketlerinden ve zulümlerinden bahsederek kendisinin zulmü kaldırmak için faaliyete geçtiğini, yaptığı kötü işler sebebiyle öldürülmesine fetva verildiğini, kılıçtan önce İslamiyet'i kabul etmesi gerektiğini, bu nedenle İstanbul'dan hareket ettiğini ve bizzat savaşa hazır olacağını bildirdi. Ordu Konya'ya vardığında Mevlana Celaleddin Rumi'nin, Tebrizli Şems'in ve Sadreddin Konevi'nin türbeleri ziyaret edilerek dualar edildi.
on sekiz Temmuz'da Erzincan'a gelindiğinde Şah'ın elçisi Sultan Selim'e Şah'ın mektubunu iletti. Şah İsmail mektubunda gerek Sultan Bayezid zamanındaki dostluklarından bahsederek Osmanlı hanedanıyla olan eski dostluğa dayanarak Timur döneminde çok fena bir sonucun bir daha olmasını istemediğini, mektubu yazan katiplerin yazıların Afyon'un etkisiyle yazdıklarını, bu yüzden bir okka afyon yolladığını ifade etmekle beraber er isen meydana gelesin, biz de beklemekten kurtuluruz demiştir. Sultan Selim bu mektubu duyunca çok sinirlendi ve Şah'ın elçisinin afyon dolu kutuyu uzatışında küstah tavırlarından dolayı elçiyi idam ettirdi. Şah İsmail, Osmanlı ordusunun geleceği güzergahtaki su kuyularını kapatmış, ekin tarlaları ile yiyecek stoklarını yaktırmıştı. Ordu zahire bulamaz hale geldikçe askerin homurtuları artmaya başlamış, geri dönelim düşüncesi yayılmaya başlamıştı. Şah'ın da amacı buydu. Sultan Selim'in karşısına çıkmıyor ve askerinin direncinin kırılmasını bekliyordu. Sultan Selim haftalardır karşısına çıkmayan Şah İsmail'e bir mektup daha yazarak şunları dedi. İsmail Bahadır, mektubuma cevaben sen de mektup göndermiş, cüretli bir tavırla acele edin, biz de beklemekten kurtulalım demişsin. Halbuki aylardır topraklarında yürüyorum. Bir memleketin toprağı o hükümdarın namusu gibidir. Gerçek şudur ki senden mertlik ve yiğitlik anlaşılan hiçbir hareket görülmedi. Hile ve hüdadan başka bir şey bilmez misin? Uğradığın derdin çaresi belliymiş. Kullanmaya devam et. Belki böylece kalp kuvveti elde eder, karşımıza çıkmaya cesaret bulursun. Seni korkutmamak için askerimden kırk bin kişiyi geride bıraktım. Hasma mürüvvet bu denli olur. Bundan sonra da saklanıp gözükmezsen erkeklik sana haramdır. Miğfer yerine yaşmak, zırh yerine çarşaf giyip şahlık ve serdarlık sevdasından vazgeç demiştir. Yavuz Sultan Selim Molla Süleyman köyüne gelince orduya iki gün istirahat verdi. Burada Gürcistan prensinin gönderdiği elçiler gelerek orduya yiyecek göndermişlerdi. Osmanlı ordusu çok yorulmuş ve Safevilerin karşılarına çıkmamalarından dolayı sinirli bulunmaktaydı. Yeniçeri ocağı kışkırtıldı. Bir kısım Yeniçeriler bu harap yerlerde ilerlemek askeri boş yere telef etmektir. Geri dönelim içerikli padişahın çadırına mektuplar bıraktılar. Fakat savaşa kararlı olan Sultan Selim bu tür davranış ve girişimlere önem vermedi. Daha da ileri giden Yeniçeriler padişahın otağına ok atıp ateş ettiler.
Sultan Selim bunun üzerine çadırından çıkıp atına binerek askerlerin arasına girdi ve kısa bir konuşma yaptı. Hey asker kıyafetli korkaklar! Düşman üzerine yürüdüysek henüz düşman meydanda yoktur. Benim için ok takınmış ve kılıç kuşanmış olanlar eğer geri dönmek isterlerse geri dönsünler. Zira ben tek başıma da olsa giderim diyerek atını ileri sürdü. Bunun üzerine askerler yine Sultan Selim'in peşine takılarak isyanından vazgeçti. Birkaç gün sonra Şah İsmail'in Çaldıran Ovası'nda Osmanlı ordusunu karşılayacağı haberi gelince ordudaki isyan hali yerini cihat ruhuna bırakmıştı. Osmanlı ordusu yirmi üç Ağustos'ta Çaldıran'a vardı. Şah İsmail'in ordusu seksen bin kişi idi ve tamamen atlılardan oluşuyordu. Bu ordu on senedir savaşan dinç bir orduydu. Ancak Osmanlılarla ilk kez karşılaşıyorlardı. Ordu iki bölüğe ayrılmıştı. kırk bin kişi Şah İsmail komutasında sağ kanatta, diğer kırk bin kişi ise Diyarbakır Beylerbeyi Ustacalıoğlu Mehmet Han komutasında sol kanatta bulunuyordu. Osmanlı ordusu mevcudu ise yüz bin idi. Ordu üç bölüğe ayrılmıştı. Merkezde Vezir-i Azam Hersekzade Ahmet Paşa, sağ kanatta Anadolu Beylerbeyi Sinan Paşa, sol kanatta Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa bulunuyordu. Bu iki kanatta ve merkezin arka kısmında sekizer bin kişilik yaya ve azap birlikleri, onların arkasında büyük toplar bulunuyordu. Sultan Selim Han ise bu savaşı yüksek bir tepeden takip edecek ve adeta satranç oynar gibi savaşı buradan yönetecekti. Şah İsmail almış olduğu esirler vasıtasıyla Osmanlı ordusunun harp taktiğini çok iyi biliyordu. Şah İsmail hiç beklemeden hücum emri verdi. Genişten alarak kendisi Osmanlı sol kanadına doğru at sürerek yıldırım gibi Rumeli askerlerine çarptı. Yine aynı şekilde Ustacalıoğlu Osmanlı sağ kanadına saldırdı. Hedefleri sağ ve solu yararak merkezde birleşmek ve Osmanlı ordusunu kıskaca almaktı. Şah İsmail öyle etkili saldırmıştı ki Rumeli askerleri adeta bozguna uğradı ve Osmanlı sol kanadı birden çöküvermiş, Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa şehit olmuştu. Sultan Selim Osmanlı ordusunun sol kanadının çöktüğünü görünce hemen Akıncı Birlikleri Komutanı Malkoçoğlu Ali ve Turali Bey'i Rumeli askerlerine destek için göndererek Şah İsmail'in özellikle öldürülmesini emretti.
Bu sırada Ustacalıoğlu da Şah İsmail'in taktiğiyle Anadolu Beylerbeyi Sinan Paşa'nın bulunduğu sağ kanada saldırmıştı. Sinan Paşa Ustacalıoğlu'nun geldiğini görünce ordusunu yelpaze gibi açmaya başladı. Ustacalıoğlu ilerleyerek bu yelpazenin içine giriverdi. Arka taraftaki atlılar sağa doğru açılınca Ustacalıoğlu kendini bir anda azapların önünde buldu. Azaplar hızlı bir manevra ile geri çekilerek meydanı toplara bıraktılar. Toplar ateşlenmeye başlayınca Sinan Paşa ordusunu hemen toplamış ve Ustacalıoğlu'nun atlılarını arkadan sararak topların önüne itmeye başlamıştı. Ustacalıoğlu top atışlarına fazla dayanamadı. kırk bin kişilik ordusunun neredeyse tamamı öldürüldü. Ancak Şah İsmail ve askerleri çok ciddi bir direniş gösteriyordu. Rumeli askerleri geri çekilmişti. Akıncı birlikleri de zayıflamış, Malkoçoğlu Ali ve Turali Beyler Şah'ın askerleri tarafından şehit edilmişti. Şah İsmail merkeze doğru ilerlemeye başladı. Bu noktada Sultan Selim Yeniçerileri Şah İsmail'i karşılaması için harekete geçirdi. Tüfekli Yeniçeriler Şah'ın önünde bir set kurarak tüfeklerini ateşlediler. Rumeli ve Akıncı birlikleri geri dönerek Şah İsmail'in ordusuna arkadan saldırdı. Sinan Paşa da Ustacalıoğlu birliklerini yendikten sonra merkeze koştu ve Şah'ın ordusu tamamen bir kıskaca alınmıştı. Yeniçeriler savaş meydanında Şah'ı öldürmek için yeltendiklerinde Şah İsmail'in bazı askerleri Şah benim diyerek öne atıldığından dolayı bir başkasını öldürmüş, Şah İsmail de bu sayede kaçmayı başarmış, böylece Şah ölümden güçlükle kurtulabilmiş, fakat tüm eşya ve karargahı ele geçirilip eşi Taçlı Hanım esir alınmıştı. Şah Tebriz'e kaçmış ve yanına alabildiği kadar değerli eşyalar alarak Tebriz'den de kaçmıştı. Sultan Selim altı Eylül'de Tebriz'e girdi. Burada bulunan Sünni halk kendisini büyük bir sevinçle karşıladı. Yavuz Sultan Selim Tebriz'e girer girmez Şah İsmail'in yıllar önce kapattırdığı Gök Mescit Ulu Camii'nin açılmasını emretti ve cuma namazını orada kıldırdı. Sultan Selim Tebriz'deki bin kişilik sanatkar, tüccar ve şair kimseleri İstanbul'a gönderdi.